Etrafım sarmış bağ ile bağlar, gökyüzünde bulutlar halime ağlar. Fanidir dünya, olmadım bahtiyar, Fatih'im aklıma düştükçe ağlar. Baktım bizim köye virane olmuş, bu gurbet elde ömrüm çürümüş. Haraba evlerde baykuşlar ötmüş, mahkumum aklıma düştükçe ağlarım. Kesilen parmağı kesilen yerde acır. İçimde geçen hisler gözümü yaşarır. Elbette Fatih'im bir gün hürriyetine kavuşur. Cezaevleri aklıma düştükçe ağlar. Kar kapamış yolları, yüce dağlar dumanlı. Gökyüzünde bulut var, gölgesinde belli. Ahuzarım duyanlar bana dediler ki bu bir deli. Çekmişim çilemi, Fatih'im aklıma düştükçe ağlar. Feryat ettim, figanım asla asilik değil. Hangi derdime yanayım, işte o belli değil. Allah'ım bize rehber, peygamberimiz delil. Yavrularım aklıma düştükçe ağlar. Mazharım, her taraftan sesleri duydum. Hangisine döneyim, ben de şaşırdım. Kayboldu işin, bulmadım pişmiş aşım. Mahkumum aklıma düştükçe ağlar.